Merhabalar arkadaşlar, yeni satış videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, bakar mısınız, bu hafta o kadar güzel sukulentlerimiz ve kaktüslerimiz var ki hepsi gerçekten görülmeye değer. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz normalde ben kaktüs ve sukulent satıyorum. Fakat böyle güzel katmerli, çok güzel e, sümbül soğanları gelmiş. Hem de bakar mısınız, soğanlar o kadar büyük büyükler ki. Bunları denemek için getirdim. Eğer sizler de almak isterseniz bunlardan haftaya bol miktarda getireceğim arkadaşlar. Bu şekilde bakın beş renk. Koyu pembe, kırmızı değil de daha şeker pembesi, toz pembesi, sarısı, moru ve beyazı var. Bu şekilde fiyatlar da çok ekonomik olacak biliyorsunuz. Çarşamba ve perşembe günü Bir Dünya Kaktüs Instagram'da canlı yayında satışta oluyoruz. Şöyle şurada arkada bambularımız var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Almak isterseniz bunlar da satışta. Hemen şöyle geçelim. Daha yeni geldim arkadaşlar. Yerleştirmeye fırsatım olmadı. Bakın böyle çok güzel orpetlerimiz var. Çok güzel türler arkadaşlar. Bakar mısınız? Büyüklükleri muhteşem. Yine hemen buraya geldim. Tabii ki arabamıza sığdırmak için hepsini viyollerden çıkardık. Şunların saksı boylarına bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar hep on dörtlük, on beşlik saksılarda dev bitkiler. Gerçekten çok güzeller. X X large melolarımız bitmişti arkadaşlar. Tekrar getirdim. İsteyen birçok arkadaşım vardı. Şöyle hepsi çok güzel, çok formunda bitkiler. Kaktüslerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Formlar, saksı boyları gerçekten hepsi çok güzeller, çok muhteşemler. Geçen hafta bu Sansevieria'dan getirmiştim arkadaşlar. Özelden çok fazla isteyen oldu. Bu hafta da Sera'da bunlardan bol miktarda getirmişler. Böyle bol miktarda aldım. Bunların da fiyatları çok ekonomik olacak, bilginiz olsun. Şöyle dede kaktüslerim var. Bunların da formları harika. Bunlar on buçuk ya da on birlik saksı sanırım. Gayet güzeller. Hemen buraya geldim. Bakar mısınız dostlar? Büyüklüklerine ve güzelliklerine gerçekten muhteşemler. Yine böyle on beşlik saksılarda dev kaktüslerim var arkadaşlar. Böyle karışık olduğuna bakmayın. Biz saksı boylarına göre, bitki boylarına göre mecburen kasaları karıştırmak zorunda kaldık. Hepsini isimleriyle satışa koyacağım. Şöyle kalançolarım da satışta. Yine burada arkadaşlar muhteşem kaktüslerim var. Bakar mısınız? Şu özellikle çok değerli bir tür. İsmini şu an telaffuz edemeyeceğim. Biraz zor bir ismi var ama tabii ki satışa e, isimleriyle çıkacaklar. Gerçekten çok güzeller. Bakar mısınız güzelliğine? Hatta bundan bir ay önce falan satmıştım ben bundan. Hatırlayan arkadaşlar olacaklardır. Yine bu Mammillaria türü de güzel bir tür. Şu sütunumuz da muhteşem. Sansevieria çok seven arkadaşımız varmış. Her hafta getiriyorum. Her hafta bitiyor arkadaşlar. Yine getirdim bu hafta.
Tabii ki bakın sprelistlerimiz de burada. Şöyle hemen geçelim. Yine burada eçelerimiz var. Bakar mısınız, formları gerçekten muhteşem. Ee, hakucularım bitmişti arkadaşlar. Tekrar getirdim. Almak isteyen arkadaşlarım varsa rahatlıkla e, alabilirler. Yine sütun kaktüs seven arkadaşlarım. Özellikle bu kaktüsten isteyen birçok arkadaşımız vardı. E, ben de onlar isterlerse dedim getireyim. Yine şöyle mavi bir sütunum var arkadaşlar. Bu çok değerli ve çok güzel bir türdür. Bakın şöyle üstlerinden görüyorsunuz zaten. Yine de de kaktüslerin bir kısmı burada. Ve Meliformis variegatalar arkadaşlar geçen haftalarda getirmiştim ve çok çabuk tükenmişti. Canlı yayında bitmişti hatta. Birçok arkadaş tekrar almak istedi fakat tükendiği için onlara yetmemişti. Tekrar getirdim. Bu şekilde bakın formları gerçekten muhteşem. Şöyle göstereyim. Yine eçelerimizin devamı burada. Yine burada arkadaşlar dev saksılarda dev kaktüslerim bu şekilde. Bakar mısınız? Hepsi gerçekten çok güzeller. Şunlar, şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu da çok güzel bir tür. Evet arkadaşlar, burada da sprelistlerim var. Şöyle şu şekilde. Özellikle burguları muhteşem arkadaşlar. Ve yine burada harika bir e, sütun kaktüs türüm var. Şöyle göstereyim. Hemen üst rafa geçtim arkadaşlar. Burada da daha orada göstereceğim türler var şimdi yeni gelenlerden. Ama bu rafı da gösterip geçeyim dedim. Bunlar da arkadaşlar satışı devam eden türlerimiz. Özellikle şu yeşil çiçekli olan türümüz çok güzel bir türdür. Beyaz ve pembe yılbaşı çok az sayıda kaldı arkadaşlar. Bunlar da satışı devam eden türlerim. Şöyle arkada farklı sansevieria türlerim var biliyorsunuz. Şöyle kalançolar, bir tane Madagaskar Yaseminim kaldı. Bunlar da bu şekilde. Hemen size yeni gelen diğerlerini de göstereyim. Bunlar da arkadaşlar çok büyük saksıda. Bu şekilde açamadım daha bunları. Ama güneş gitmeden, ışık gitmeden bunların videosunu çekmem gerekiyordu. Bakın şöyle gayet formlu, büyük, kocaman dev kaktüsler bunlar. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız güzelliklerine, yavrularına, formlarına? Bakın arkadaşlar, formlar gerçekten muhteşem. Bunları şöyle tek tek hepsini inceleyerek almaya çalıştım ama tabii ki kağıtların içindeler. Ama formları gerçekten çok güzel. Şöyle bakar mısınız formların güzelliğine, büyüklüğüne, muhteşem türler.
Burada da çok fazla bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Bunlar satışı devam eden türlerim. Çoğundan az sayıda kaldı. Bu hafta ve haftaya gerçekten muhteşem hem kaktüslerimiz hem sukulentlerimiz var. Hangisinden almak isterseniz fiyatlarımızı da biliyorsunuz zaten piyasanın e, çok çok altında. Öyle çok fazla yüksek fiyatlar koymamaya çalışıyorum. Ama tabii ki ürünler yurt dışı menşeli olduğu için elimden geldiği kadarıyla yapıyorum. Yine bunlar da arkadaşlar bakın özellikle şunlar on dörtlük saksıda dev mixler. Sat fiyatları da gayet mantıklı. Şöyle bakın. Çok güzeller. Hepsi muhteşem. Bakın şu şekilde. Yine burada ürünlerim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir diken güzeli. Muhteşem kaktüsler. Yine burada satışı devam eden, elimde son bir iki tane kalmış olan türlerim var. Mesela bakın şundan bir tane kaldı. Rebutia'dan bir tane kaldı. Şu türlerimden üç tane kalmış. Yine burada peri bacası kaktüslerim mevcut. Ve şöyle arkadaşlar burada da kalançolar var. İşte kalanço ciğerin e, gollumu biliyorsunuz muhteşem bir türdür. Kıpkırmızı olur. Burada fantastiğimiz var. Burada e, walking kalanço dediğimiz kalanço türümüz var. Zigzag atlaslarımız ve bu baharensis e, kalançolar ağaç formunda büyüyorlar. Evet arkadaşlar, elimde birçok ürün var. Şu an henüz yerleştirmeye vaktim olmadı. Hemen sizlere öncelikle video çekmek istedim. Ee, ben bunların e, bugün salı, <laughs> çarşamba günü sabahtan hepsinin fiyatlarını ayarlayacağım. Ve çarşamba, perşembe canlı yayında fiyatlarıyla satışa koyacağım. Ha, buradaki kalan e, mixlerimi de göstereyim videoyu kapatmadan. Bunlar da bakın iki yüz seksen liradan satıyorum arkadaşlar. Forma bakar mısınız? Allah aşkına bakın. Formun güzelliğine bakın arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Bakın o kadar büyük ki, o kadar güzel ve o kadar formlu ki bunlar kaçlık saksı? on ikilik saksı. Yani hepsi böyle bu şekilde. Şunların formlarına bakın. Ve sadece iki yüz seksen lira arkadaşlar bunların fiyatları. Şöyle bir sürü farklı tür satışta. Evet dostlar, benim size bugünlük göstereceğim bitkiler bu kadar. Beni izlediğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ederim. Yorum kısmına bir kalp de olsa bırakırsanız çok sevinirim. Hala kanala da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Çarşamba ve Perşembe günü saat yirmide Bi Dünya Kaktüs Instagram'da buluşmak üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.